Sevgili Galatasaraylılar, yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımdan ben Ferah Uzundurukan, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Yanımda Zeki Uzundurukan var.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Evet, ligin bitimine beş hafta kaldı. Ee, bu hafta Fenerbahçe Sivasspor'la oynadığı maçta berabere kalarak şampiyonluk yarışında bir yara aldı. Bir yandan da bu beraberlik karşısında Galatasaray şampiyonluk şarkıları söylemeye başladı gibi. Önce Zeki Uzundurukan'la bir lig değerlendirmesi alalım ve sonra Galatasaray gündemine geçelim. Galatasaray'da neler oluyor, gelişmeler neler? Evet, bu haftayı nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Yani öncelikle kanalın ismini çok beğendim.
Evet, teşekkürler.
yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports çok güzel, evet, platform olmuş.
Daha büyük bir platform olduk.
Çok e, güzel bir isim.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Takipçilerime teşekkür ediyorum, Galatasaray takipçilerime.
Öncelikle e, Galatasaraylılar gerçekten e, videolara çok ilgi gösteriyorlar. Ben onlara teşekkür ediyorum.
Aynen.
Her defasında söylüyorum zaten Galatasaray taraftarının ne kadar büyük, ne kadar potansiyelli olduğunu. Şampiyonluklar, başarılar geldikçe yeni, yeni nesil Galatasaray sevdalısı oluyor. O yüzden hani yirmi beş milyon Fenerbahçe, yirmi beş milyon Galatasaray, ben buna katılmıyorum. Şu anda nüfus sayımı gibi bir taraftar sayımı olsa Galatasaray uzak ara diğerlerine, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a fark atar.
Evet, evet.
Çünkü dediğim gibi Icardi'den sonra da özellikle artık yeni artık takım tutmaya başlayan çocuklar Galatasaraylı. E tabii bunda başarının önemi var. E, o yüzden de e, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'un da e, artık şampiyonluklar, kupalar kazanması gerekiyor.
Elbette.
E, şöyle söyleyeyim. E, ben geçen hafta takım oyunu programında şunu söylemiştim A-Spor, A-Spor'da.
Evet.
E, herkes otuz yedinci haftadaki e, Galatasaray-Fenerbahçe maçında düğümün çözüleceğini söylerken ben e, işte fikstür gelince, iki takımın zirvede kalan maçları ekrana gelince Sivasspor ve Beşiktaş maçlarında Fenerbahçe'nin puan kaybedebileceğini söylemiştim.
Evet, zorlanacağını söylemiştin, doğru.
Sonra puan kaybeder diye aynen söyledim ve sonuçta puan farkı dört artık.
Evet.
Fenerbahçe bütün maçlarını kazansa da yetmiyor.
Evet, dörde çıktı.
Ben e, puan farkının daha da açılacağını düşünüyorum. Beşiktaş maçında da Fenerbahçe puan kaybedebilir. E, Sonrasında da zaten Rams Park'ta Galatasaray e, Fenerbahçe'yi yener. Yani puan farkı bir anda dört derken yediye sekize, geçen yılki gibi bir anda sekize çıkarsa hiç şaşırmasın e, spor severler, futbol severler.
Evet.
Ya Galatasaray Pendik Spor maçını çok rahat geçti. Icardi'nin perdeyi açan golü muhteşemdi. Olağanüstü bir gol attı.
Evet.
Yani adam e, ağır, ağır idmanlar yapmadan, ağır idmanlar yapmadan bu kadar topa iyi vurabilen bir oyuncu görmedim.
İmzasını attı yani her maç olduğu gibi.
Şimdi Dzeko'ya bakıyoruz. Dzeko da çok golcü bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu ama çok gol kaçırıyor. Yani Sivas'ta da çok gol kaçırdı, bencil davrandı.
Evet.
Icardi öyle değil. Icardi asist de yapıyor. Yani düşünsene altmış sekiz maça çıkmış Galatasaray formasıyla elli gol on sekiz asist. Ya her maçta skora katkısı var adamın.
Çok iyi.
Ve tabii müthiş.
Atıyor ya da attırıyor.
Yani Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük oyuncu şu anda katkı anlamında ve e, ne hakemle didişiyor, ne rakip oyuncuyla didişiyor. Onca tekme yemesine rağmen böyle büyük,
Çok pozitif bir enerjisi var sahada. Çok rahat bir enerjisi var. Evet.
işte on milyon euro bu yüzden verdi Galatasaray bonservisine.
Çok profesyonel.
Oyuncu da bence yedi buçuk sekiz milyon euroları değil yirmi milyon euroları bile hak ediyor. Yani Icardi'yi gönderseniz yerine koyabileceğiniz oyuncuyu yirmi milyon euroya anca alırsınız. O da o katkıyı verir mi bilemem.
Evet. Evet.
E, pamuklara sarılması gereken bir oyuncu. E, ve Galatasaray'ı çok sevmesi enteresan. E, yani enteresan derken hani Galatasaray'ın e, Icardi ile bağları öyle bir uyuştu ki bunda Okan Hoca'nın rolü çok fazla var.
Çok, evet.
E, geçen yıl Galatasaray'a ilk beş altı haftada e, sancılı bir süreç yaşamıştı. Galatasaray'ın e, hakemler canını okurken Icardi'ye de Galatasaray'ın çok ihtiyacı varken Wanda Nara ile eşiyle sıkıntılar yaşadığında Okan Hoca'dan izin istediğinde hiçbir teknik direktör o dönemde izin vermezdi.
Evet.
Benim sana ihtiyacım var, gidemezsin derdi. Okan Hoca dedi ki çok ihtiyacı olmasına rağmen Icardi'ye git Arjantin'e, eşinle barış, kafanı toparla öyle gel.
Evet, aslında aile bağlarının da düzelmiş olması da Icardi'nin e, o anlamda o zaman performansını arttırdı diyebiliriz.
Sonra tabii
Tabii ki iki insanın iletişimi burada, işte dediğim gibi teknik direktör ve futbolcunun doğru iletişimi de başarıyı getiriyor.
tabii. Okan Hoca farklı bir hoca. Okan Hoca abi gibi davranıyor hepsine. E, futbolcular da çok seviyorlar. E, geçen Okan Hoca'nın şunu söylemiştim bir önceki videoda. Yeni gelişmeleri de aktarayım isterseniz sevgili Galatasaraylılar.
Evet.
E, Okan Hoca'nın e, sözleşmesi hazır. Kasada saklı. Galatasaray bir seçim sürecine girdiği için Dursun Özbek o sözleşmeyi şu anda açıklamadı. Olur ya güçlü bir aday girer, seçimi kazanır, sonra der ki ya işte benim elimi kolumu bağladınız, ben Mourinho'yu getirecektim, Thomas Tuchel'i getirecektim gibi e, durumlar ortaya çıkmasın diye.
Tabii. Etik olarak olması gereken şu anda bu.
Evet, evet o şekilde yani Okan Hoca devam edecek Galatasaray'da.
Evet.
Yani işte Dinamo Moskova'dan, Spartak Moskova'dan, işte ne bileyim İtalya'dan, üst düzey takımlardan teklifler alabilir ki Moskova'dan gelen teklifi paylaşmıştık zaten. Ama Okan Hoca Galatasaray'da kalacak. Galatasaray'ın yeni Fatih Terim'i olacak, öyle görünüyor. E, bu sene de artık ben e, yüzde doksan dokuz Galatasaray'ı şampiyon olarak görüyorum. E, mucize olması lazım. Yani Galatasaray'ın şu saatten sonra şampiyonluğu kaybetmesi için böyle bir durum çok zor olur.
Evet.
E, bunu vurgulayayım. Tabii ki diğer taraftan Mertens konusu önemliydi. Mertens o beş oyuncunun sözleşme yaptığı, sözleşme imzaladığı Galatasaray'ın gövde gösterisi yaparak futbolcularla sözleşme uzattığı o törende yoktu ama Mertens Pendik Spor maçından sonra bütün Galatasaraylıların yüreğine su serpti.
Yoktu, evet.
Galatasaray'da çok mutluyuz, İstanbul'da ailem ve ben çok mutluyuz, Galatasaray'da devam etmek istiyoruz dedi. Bu şu anlama geliyor. Mertens bir artı bir yıllık daha Galatasaray'da sözleşme imzalayacak ve kalacak. Bu çok büyük bir e, gelişme çünkü Mertens bu seneki, geçen yılki şampiyonlukta başarılı oyuncularından biriydi. Bu sene de yine sazı eline aldı. Takımı maestro gibi yönetiyor. Golleri, asistleriyle, her şeyle Galatasaray'ı yine şampiyonluğa taşıyacak isimlerden biri olacak.
Evet.
E, diğer taraftan da tabii ki Galatasaray'da transfer çalışmaları var.
Evet, onlar nasıl gidiyor? Yeni isimler var mı? Daha önce bahsettiğimiz isimlerdeki gelişmeler neler?
Ya var tabii, Galatasaray'da bir defa e, stoperde çok isimler geçiyor. Çünkü stoperlerden biri ya da ikisi gidebilir. E, diğer taraftan da orta sahaya Torreira'nın yanına güçlü bir isim alacaklar. Çünkü e, hem Oliveira gidecek, Sergio Oliveira gidecek, hem de Ndombele ile yollar ayrılacak.
Evet.
Yani orta sahadaki iki isimle yollar ayrılacağı için orada bir boşluk doğacak. Oraya e, isimler bakılıyor. Şu ana kadar on isim gündeme geldi. Belki transfer dönemine kadar yirmi yirmi beş isim de gündeme gelir. Bunları paylaşacağız yine.
Mutlaka, evet.
Diğer taraftan da Davinson Sanchez'in ben artık gitti gözüyle bakıyorum. Stopere oraya bir isim lazım. On, en az onun kadar kaliteli bir isim lazım. Diğer taraftan da Nelson'un da gitme durumu var. Çünkü performansı çok çok iyi. Bence kalsa çok iyi olur. Ama e, Nelson e, milli takıma gittiğinde e, şunu söylemişti bundan dört beş ay önce e, ülke basınına, Danimarka basınına, yönetim bana sözleşme uzattığında, bir sözleşme yenileme teklifinde bulunduğunda ben kabul etmedim çünkü Galatasaray'dan ayrılmak istiyorum demişti. Ama gelinen süreçte şu anda e, savunmanın bel kemiği durumunda. E, Galatasaray devam etmek isteyecektir.
Evet.
Nelson da o, e, şampiyonluk, e, yani Galatasaray'ın artık şampiyonluk için geri sayıma geçtiği bir süreçte kalmak ister diye düşünüyorum ama çok talipleri olacaktır. Galatasaray satmak isterse onu da satabilir.
Evet.
Diğer taraftan da e, Abdülkerim Bardakçı'ya da çok teklifler olduğunu biliyoruz İtalya'dan. üç stoperine de çok teklif var. O yüzden stoper havuzu Galatasaray'ın çok geniş. Stoper transferleri elbette ki yapacaklar. Şimdi onlardan birkaç ismi vereceğim. Özellikle orta sahada çok güçlü isimler e, konuşuluyor.
Evet.
Onlarla ilgili bilgiler vereceğim. E, sıkı durun, öyle söyleyeyim.
Evet, yine Zeki Uzundurukan ve notları.
Tabii, tabii donanımlı geldim.
Bomba gibi.
Yine e, tabii ki Liverpool'da bir isim var ki ben hayranım oyuncuya, onu söyleyeyim.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten hayranım. Ya bu ismi aldığımda çok heyecanlandım. Az önce de dediğim gibi Ndombele ve Sergio Oliveira ile yolları ayrılacak. Orta sahaya Lucas Torreira'nın yanına da Galatasaray güçlü bir profil almak istiyor. Böyle zırhlı gibi bir oyuncu. Yani e, bu oyuncu da Liverpool'da şu anda. E, onu söyleyeyim. E, sezon başında da yaz transfer döneminde de Galatasaray yine listesindeydi. Tekrar listesinde diyelim. E, yirmi bir yaşında Liverpool'un Hollandalı orta saha oyuncusu. Hemen e, birçok Galatasaraylılar şimdi benden önce ismini e, telaffuz etmişlerdir.
Evet, iyi takipçiler.
Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch Galatasaray'ın transfer listesinde müthiş bir oyuncu. E, tekrar Galatasaray bu oyuncu için harekete geçiyor. Yani çıtayı hep yüksek tutuyor Galatasaray. Olmuşsa en iyisini olsun gözüyle bakıyor. Sonra A planı, yani listedeki A plus oyuncu. Sonra B, C diye gider o. E, bütün e, maddi imkanlarını seferber edecekler bu iş için.
Evet, nedir şartlar?
Ee, Okan Hoca'nın Lucas Torreira'nın yanına düşündüğü isimlerden biri Ryan Gravenberch, Liverpool'un Hollandalı oyuncusu.
Evet.
Tabii e, oyuncu pahalı bir oyuncu. Bayern Münih'ten, sezon başında Bayern Münih'ten Liverpool'a kırk milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. E, Galatasaray'ın teklifi şu olacak. E, Liverpool'a yirmi beş milyon euro e, satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi. yirmi beş milyon euro satın alma. Yani bir yıl kiralayalım, sonra sezon sonunda kiralama e, opsiyon devreye girsin. Biz yirmi beş milyon euroyu verelim ve bu oyuncunun tapusunu alalım şeklinde olacak. E, tabii ki zor bir transfer. Çünkü Liverpool'un da kullandığı bir oyuncu ama e, her maçta yeteri kadar süre alamadığını da söyleyelim. E, bu oyuncunun en büyük özelliği hem sekiz numara hem de altı numara oynuyor olması. E, bu da çok önemli. Yani iki e, orta sahada hem e, geriye yardımcı olabiliyor hem de hücum bağlantılarında bağlantı oyuncusu olarak da görev alabiliyor. Fiziği çok güçlü bir oyuncu. Lucas Torreira'nın biz fiziğinin ne kadar güçlü olduğunu, demir gibi sağlam olduğunu söylüyoruz. Aynen Lucas Torreira gibi ve daha genç, yirmi bir yaşında Ryan Gravenberch e, müthiş. Yani e, genelde sekiz numara pozisyonda oynuyor ama altı numara pozisyonda da oynayabiliyor ve boyu bir doksan, onu da söyleyelim. E, performansı mükemmel ama Liverpool'un da müthiş bir kadrosu olduğu için yeteri kadar forma şansı da bulamıyor. E, ve on sekiz yaşında Hollanda milli takımında oynadı bu oyuncu. Hollanda milli takımında formasını giydi. Almanya'da düzenlenecek olan Euro iki bin yirmi dörtte de şampiyonada yer alması e, bekleniyor. E, Galatasaray da orada çok başarılı performans gösterir, fiyatı yükselir diye Yani Haziran'ın on dördünde başlayacak Avrupa Futbol Şampiyonası öncesinde bu oyuncunun transferini bitirmek istiyor. Oyuncu Ajax'ın altyapısında yetişti. iki bin yirmi ikide on sekiz buçuk milyon euroya Bayern Münih'e transfer olmuştu. İşte sezon başında da az önce söylediğimiz gibi kırk milyon euroya Liverpool'a geldi. Liverpool'da bu sezon otuz üç maça çıktı. E, takımda aslında bir maestro gibi, Galatasaray'a gelirse maestro gibi yönetebilir çoğu maçta. E, üç gol iki asist yaptı. E, Hollanda milli takımda da on bir maça çıktı şu ana kadar. Orada da bir golü var. Liverpool'la sözleşmesi iki bin yirmi sekizde bittiği için Liverpool zaten bu oyuncuyu yatırım transferi olarak aldı. Yani uzun soluklu bir sözleşme yaptı. Bunu söyleyelim. E, şu anda oyuncunun güncel piyasa değeri de otuz beş milyon euro. Yani kiralık dışında hiçbir şekilde bu oyuncuyu alma şansı yok Türkiye'de hiçbir takımın.
Evet, hayli değerli bir oyuncu.
Bunu söyleyeyim.
Bakalım gelecek günlerde nasıl olacak gelişmeler.
Ama e, Ryan Gravenberch beni çok heyecanlandıran bir oyuncu. Liverpool maçlarını o varsa izlerim.
Evet.
Daha bir şevkle izlerim, onu söyleyeyim. Galatasaray'a gelirse de o olay olur.
Maestro dedin zaten bir, evet.
Olay olur. Çok güçlü bir oyuncu.
İkinci ismimiz.
İkinci bir transferde e, o da önemli bir isim aslında. Renato Sanches. Yani her dönem, son dönemlerde Türk takımlarıyla anılıyor. Beşiktaş'la anıldı, Fenerbahçe'yle anıldı, Galatasaray'la anıldı. Galatasaray tekrar Renato Sanches için e, tekrar e, bir sezon sonunda bir girişimde bulunmayı düşünüyor.
Evet.
E, oyuncunun Paris Saint-Germain'den ayrılacak olduğunu duyduğu için Galatasaray şimdiden menajeriyle şartlarını görüşmüş Renato Sanches'in. E, sezon başında kiralık olarak e, Serie A takımlarından Roma'nın yolunu tutmuştu. E, Roma'da da umduğunu, umduğunu bulamadı. Yeteri kadar forma şansı bulamadı. on bir maçta sadece iki yüz kırk dakika oynayabildi. Bir gol de attı. E, Portekizli futbolcu e, Paris Saint-Germain'e sezon sonunda geri dönüyor. E, bunu söyleyelim. E, ama Roma ile şöyle bir anlaşma yapmışlar e, kiralık sözleşmede. Şarta bağlı zorunlu satın alma maddesi varmış ama o şartı yerine getiremedi. Yeteri kadar forma bulamadığı için Roma'da o opsiyon da devre dışı kalıyor. Bu opsiyonu zaten e, Roma kullanmamak için belki de oyuncuyu çok fazla oynatmadı. Oyuncu da yeteri kadar performans gösteremedi. Paris Saint-Germain cephesi de yaz transfer döneminde bu oyuncuyu elinden çıkarmak istiyor.
Evet.
E, ve şu anda en ilgili takım Türkiye'de Galatasaray Renato Sanches'e. E, bunu da altını çizelim. E, Portekizli bu oyuncu da az önce söylemiştim. Bu da orta saha oyuncusu ama Galatasaray bu oyuncuyu uygun bir bedelle kadrosuna katabilir. Bu arada şunu da söyleyelim. Fenerbahçe'yi Konferans Ligi'nde e, eleyen Olympiakos da bu oyuncuyla ciddi şekilde ilgileniyor. Yani Olympiakos'un da transfer listesinde.
Onun da evet.
otuz iki kez e, Portekiz milli takımında da oynayan bir oyuncu. Piyasa değeri çok fazla değil. sekiz milyon euro. Yani Renato Sanches gibi bir oyuncunun e, şu andaki güncel piyasa değerinin sekiz milyon eurolara düşmesinin nedeni Roma'da kötü bir sezon geçirmesi. Ama bu oyuncu iyi bir sezon geçirirse, mesela Galatasaray'a gelip e, formda bir sezon geçirirse mesela yirmi yirmi beş milyon euroları bulur.
Fazla forma şansı bulamamış olması. Evet. Artar fiyatı. Tabii.
Ve sözleşmesi de Paris Saint-Germain'de iki bin yirmi yedide bitiyor. E, oyuncunun enteresan tarafı hem on numara hem de ön libero mevkilerinde de başarıyla görev alabiliyor.
Evet.
E, enteresan bir oyuncu daha var. Bu oyuncu enteresan. E, şimdi söyleyeceğim.
Nedir onu enteresan kılan bu oyuncuyu?
E, Ryan Sessegnon. E, bu oyuncu dünya rekoru kıran bir oyuncu. Şimdi onu söyleyeceğim ama e, o kadar sakatlık yaşadı ki, o kadar onun sakatlıkla ilgili detaylarını da vereceğim. Çok üzülüyorum oyuncuya. E, İngiltere'de e, Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan biri Tottenham'da oynuyor. Ryan Sessegnon. E, Galatasaray'ın listesinde ama şimdi hepiniz diyebilirsiniz ya bu oyuncu sürekli uyluk sakatlığı yaşıyor, çok maç kaçırıyor, neden Galatasaray ilgileniyor? Çünkü şu anda bu oyuncuyu ancak böyle sakatlık döneminin sonrasında alabilirsiniz. Zaten iyi bir sezon geçirse Türkiye değil, yani majör liglerde hep üst düzey takımlarda oynar.
Evet.
E, orta saha, e, orta sahanın solunda oynayan, sol açık oynayan, sol bek oynayan, sol kanat oynayan e, bir oyuncu. yirmi üç yaşında dediğim gibi Sessegnon. E, hızıyla, yani rüzgarın oğlu diyebiliriz. E, süratiyle dikkat çeken bir oyuncu ve dünya rekoru var.
Evet.
Ne, nedir diyeceksiniz bu dünya rekoru? Bu oyuncunun nasıl bir dünya rekoru var? E, Sessegnon iki bin on dokuzda Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Şöyle ki e, Sessegnon futbol topu ile üç kale direğini en hızlı sürede vuran isim olarak e, rekor kurdu. Yani kale direklerini düşünün.
Evet.
En çabuk şekilde üç kale direğine de bir de iki yan direği bir de üst direğe en hızlı şekilde nişan alıp topa vuran oyuncu. Şöyle art arda üç deneme yapıyor Sessegnon. yirmi üç yaşındaki oyuncu.
Hı hı.
yedi nokta yetmiş yani yedi e, saniye yetmiş beş salisede, yani sekiz saniyeyi bulmamış. yedi saniye yetmiş beş saniye içinde üç kale direğini de vurmayı başaran dünya üzerindeki tek futbolcu.
Demek ki topa çok hakim bir futbolcu yani gerçekten.
Müthiş. Yani sürati zaten
Topla adeta dans ediyor diyebiliriz.
tabii, sürat motoru öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Ferrari.
<laughs> Evet, güzel bir benzetme.
<laughs> Ee, bu sakatlığı yüzünden bu sezon Premier Lig'de forma şansı bulamadı. Sözleşmesi yani bir yıl daha var. Haziran iki bin yirmi beşte bitiyor. E, Tottenham bu oyuncu ile ilgili e, gelecek tekliflerde o takıma kolaylık sağlayacak. Bunu söyleyelim. E, piyasa değeri on üç milyon euro. Enteresan olan Tottenham iki bin on dokuz yaz transfer döneminde Sessegnon'u Fulham'dan on dokuz yaşındayken yirmi yedi milyon euroya transfer etmişti. Fulham'da da kötü bir, o dönemlerde kötü değildi. yüz altı maçta yirmi iki gol atmıştı. Tottenham'da böyle bir e, Şimdi sakatlığına geleyim. Ya enteresan sakatlıkları var oyuncunun.
Evet. Ben de merak ettim gerçekten.
Genelde e, bakın iki bin on sekiz on dokuz sezonunda kasık gerilmesi nedeniyle on iki gün üç maç kaçırıyor. iki bin on dokuz iki bin yirmide uyluk sakatlığı. Genelde hep uyluk sakatlığı yaşıyor sonrasında da. E, otuz üç maç kaçırıyor. yüz otuz dört gün sahalardan uzak kalıyor. E, bir kara, iki bin yirmi iki bin yirmi birde Covid oluyor. Karantina döneminde bir maç kaçırıyor. yirmi, iki bin yirmi iki bin yirmi birde yaralanma, yani e, bacağında bir yaralanma oluyor. Orada da kırk iki gün sekiz maç kaçırıyor. Yine iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda uyluk problemi yaşıyor. kırk beş gün sahalardan uzak kalıyor. E, iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide ezilme nedeniyle on sekiz maç kaçırıyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide kas yaralanması on yedi gün beş maç kaçırıyor. Yine iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide uyluk sakatlığı yaşıyor. yedi maç kaçırıyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte tekrar uyluk sakatlığı yaşıyor. yirmi iki maç kaçırıyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte dizinden ameliyat oluyor. Ee, yine orada da yirmi bir maç kaçırmış. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte tekrar uyluk sakatlığı belası yüzünden beş maç kaçırıyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte en son sakatlığında da sekiz maç kaçırıyor. Yani baktığında bu oyuncu genelde uyluk sakatlığı yaşıyor sürekli.
Çok da şanssızlık yaşamış gerçekten.
Ama şu anda iyi. Şu anda sakatlığı geçmiş ama yine uyluk sakatlığı yaşamayacak anlamına gelmez. Dünya rekortmanı bir oyuncunun başına gelen bunlar.
Evet.
Yani direkt zaten bu sakatlıkları yaşamasa Ryan Sessegnon şu anda kırk milyon euroları bulan bonservis bedeliyle dev takımların peşinde olduğu bir futbolcu durumunda olurdu.
Evet. Bonservis bedeli çok yüksek olurdu. Evet.
Bu arada Sevilla'da o da Galatasaray'dan rekor bir ücretle Sevilla'ya gittikten sonra çok sakatlık geçiren Marcao var. Marcao ara transfer döneminde Trabzonspor'a, Beşiktaş'a önerildi. Bu iki takım da kabul etmedi. Tekrar e, İspanyol basını Galatasaray'a dönecek diye iddialarda bulunsa da e, benim edindiğim bilgi e, önceki gün şu: e, Adana Demirspor e, ilgileniyor Marcao'yla, Galatasaray'ın eski futbolcusuyla, ama e, sakatlık yaşarsa işte sözleşmesi e, tek taraflı feshedebilecek gibi.
Evet.
Yani Adana Demirspor kulübü koruyacak şekilde bir sözleşme hazırlayıp Marcao da bunu kabul ederse e, sanki Adana Demirspor'a transfer olacak gibi Marcao. Yani Galatasaray'da dediğim gibi e, genelde şu anda e, hamleler e, stoper hattı için, yani stoper mevkisi için ve orta saha için e, çok isimler geçiyor.
Aha, aynı, evet.
Bu isimler, verdiğim isimlerin de hepsi doğru isimler sevgili Galatasaraylılar.
Evet.
Ama e, bir sonraki videoda yeni isimler de gündeme gelecektir.
Tabii.
Tabii ki e, ben dediğim gibi gidecek oyunculara karşı Galatasaray e, stoper hattına iki stoper transferi yapabilir. İşte sağ bek transferi yapılacak. Onunla ilgili de yeni bir duyumum var. Biraz e, Teyit edeyim bilgiyi, onu da sizinle bir sonraki videoda paylaşırım. E, diğer taraftan da orta sahada dediğim gibi Ndombele, e, Sergio Oliveira gideceği için oraya da bir transfer mutlaka Galatasaray yapacak.
Evet.
E, bugünlük e, bu kadar.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum. E, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız da ayrıca kutlu olsun.
Evet, çok teşekkürler. Zaten yine sıklıkla bir araya geleceğiz. Galatasaray bence iyi bir sezon geçirdi. Yani tüm camia olarak hem taraftar birlikteliği hem takım olarak ve dediğimiz gibi şampiyonlukta artık çok yakın gibi görünüyor. Evet sevgili Galatasaraylılar, şimdilik bizden bu kadar. yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalında kalmayı unutmuyorsunuz. Yeni videolarda yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.